Hepinize merhaba arkadaşlar, bu birlikte bir videonun karşınızdayım. Bugün birlikte Soccer Camps oynuyoruz. Başlıkta da gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde para kasacağız. Nasıl şimdi? Parası olan, çok da olmasına gerek yok. Ben mesela Trabzon aldım. Birazcık daha parası olan bir takım alın. 1 milyonun üstünde olsun yeter bence yani. Çok da düşük olmasın. Şimdi ilk nasıl para kasılır onu gösteriyorum. Şimdi ilkten buraya geliyorsun. Kendin takımında böyle para eden şeyleri satalım ilkten. Bazıları satalım. Yok satmayalım. Satsak mı ya? Şu an satmayalım, dursun. Hatta şu an bakalım ne alacağız. Şimdi derecelere giriyorsun. Bunu fulluyorsun. Sonra yaşı 22 yaptı. Aa, ne var burada? Jude Bellingham var. Bunları almak zaten zor. Tamam mı? O yüzden bunu düşürüyorsun. Bak şöyle bir şey alsan 74'lük mesela 20 yaşında. Yani bunu alabiliriz aslında. 11 milyon. Banza'yı satabiliriz. Şimdi Banza ne oynuyor ki ben bilmiyorum. SF oynuyormuş. Ön kanat artık ne deniliyorsa işte ya. Şunu yaptım. Bu ne oynuyor? SF yapalım o zaman bize. Varmış bak. Şu ilk baştakini alacağız şimdi abi. Gel. Banza'yı sat. Sattık bunu. Kaça gidecek? 12'ye gitti. Gir şimdi. Şöyle. İlk baştaki oyuncuyu al dedim. 1 milyon teklif etsem kabul eder. Değil mi? Evet ettim. <clears throat> Şimdi bunu aldık. Sika'nın yerine koyalım. Başka ne alalım bakalım. Nwakaeme'yi satsak mı? Yaşlı mantıklı bak. Yaşlı oyuncuları satman lazım abi. Şimdi sol kanatı alıp satıp sol kanat alırsak daha iyi olur bizim için. Sol kanatı sattım. Tamam şimdi. Bunu sattıktan sonra sol kanat. Bak şimdi buradan. 10 milyonu 9 milyonu öyle bakıyorum. Bak 71'de 18 yaşında. Yani Santilo Andilo'yu alalım. 1 milyon ekle dedim. Kabul etti bak. İzliyorsun da görüyorsun nasıl kolay para kasılır. Aslında bunu almasaydık keşke. Ne bileyim ya. Ben kadroya bakmadım ki ya. Almayın. <laughs> Alın da Trabzon'da eğer sizi Trabzon'da yapacaksanız almayın boş yere. Başka ne alabiliriz? Sol kanat dursun o zaman. Ama şimdi yapmamız gerekenlerden. Şöyle bakıyorum. Uğurcan'ı satalım. Değil mi? Evet, Uğurcan'ı satalım. Sattım Uğurcan'ı.
Zaten güzel takıma gitti yani. Tamam, şimdi geliyorsun buradan. Kaleci, şu an kalecimiz yok. Var olsa da 60'lık falan kaleci. 70-75'lik kaleci bakalım. Tamam, bunun ilk baştakini alıyorum. 1 milyon ekledim. Tamam, kabul ettim. Bunu attık buraya. Evet, Savage'ı sattım bu arada. Stoper Savage. Onu sattım. Onun yerine hemen buradan şunu alıyoruz. Nijeryalı. Hocam. Al, kabul et. Çakacağım. Neyse köküne ya. Bunu direkt alabiliyormuşuz. Ama buradan da aldığımıza göre. Şimdi gel şöyle. Görüyor musun? Şimdi aldığımız şeylerden bak. Stopel 85-95. Biz bunu aldık az önce. Sonra öbür kaldığımız 82-92. Diğer kaldığımız nerede oğlum? Öbürü kötüymüş ya. 74-80 ama artabilir de. Şimdi ben birkaç yıl böyle oynayacağım. Evet, 5 yıl falan böyle ilerleteceğim. Bakalım en son nereye geldiklerini siz de göreceğiniz. Ben de göreceğim. Burada artık kapatıyoruz. Haydi bay. Bu yılın birincisi bu gördüğünüz gibi. Evet, diğer iki yıl artık göreceğiz. Bu sezonda böyle oldu. Ama bu şu anki en iyi sezonlardan biri bence. Çünkü Beşiktaş'ı, Galatasaray, Fenerbahçe. Evet, gördüğünüz gibi şu an bayağı bir arttılar bu arada şu anda. Normalde mesela Santolo Andino mesela 72 falandı, 73'tü. İlk sezonda 77 kadar çıktı gördüğünüz gibi. Sonra S pozisyon var. Yani size şuradan göstereyim ya. Şu var ya. Tamam mı? Bu. Nasıl kapatacağız lan bunu? Heh. O da 72, 73'te 77 kadar artmış. Kaleci vardı bir tane daha bak. O da 79 artmış. Şu an burada bitirmek zorundayım çünkü eğer oyuna coin'u var ya oyunun, mesela kupa kazanıyor, sana coin veriyor. Ondan beraber takım alabiliyorsun. Ben o şekilde giriş yaptım zaten Trabzon'a. Ama oyun birkaç sezon sonra diyor ki artık farklı takıma geç diyor. Ben de artık şuna geçmek zorunda kaldım o yüzden. Oyunun kendi sunduğu şey ve zaten bundan sonra devam edemeyeceğim çünkü küme düşeceğiz. O yüzden yapabilecek hiçbir şey yok. Düşünce de artık Trabzon'a geçemiyoruz bir yerden sonra. O yüzden şu an bunu çekmek zorundayız.
Evet, tam teröristten kurtulduğumuza göre devam edebiliriz. Şu odaya giriyor ikide bir, vuracağım ense köküne. O yüzden video ikide bir yarım kalıyor. Yarın harika bir troll gelecek var ya, şuna var ya, ağzına sıçacağım bunun. Bunları izlemeyeceğini biliyorum. Yarın efsane bir troll olacak. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olun, like atın. Hadi bay bay kardeşim, hadi bay.